Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hırkamızı örmeye devam ediyorum. Kolunun bir tanesini ben tamamladım arkadaşlar. Şimdi inşallah diğer kolumuza geçeceğim. Bunu beraber öreceğiz inşallah. Nasıl ördüğünü, örüldüğünü sizlere anlatmak istiyorum. İpimizi almıştım arkadaşlar. Bu ilmelerimizi ve tekrar yeniden bunu ipe ipten şişimize aktarıyorum. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, ilmelerimizi şişimize geçirdim. Ben hemen şuradan bağlıyorum ipimizi. Arkadaşlar dört tane bu taraftan, dört de bu taraftan sekiz tane ilme artışı yapacağım ben. Bismillah. Evet. İlmeli bu sıra sıranın sonuna kadar şimdi düz olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şu koltuk kısmından şuradan ilmek çıkartacağım arkadaşlar. Şu beden kısmından bir, iki, üç, dört tane, bakın buradan dört tane ilmek çıkartıyorum. Ve bu dört ilmeği çıkarttıktan sonra tekrar geri dönüyorum arkadaşlar. Evet, ters olarak işten örüp gideceğim. dört de bu taraftan çıkartacağım arkadaşlar dönüp geldikten sonra. Buraya geldim arkadaşlar. Şuradan dört tane ilmek çıkartacağım. Şişimi şu şekilde çekiyorum. Ve şuradan şişimden dört tane ilmek çıkartacağım. bir, iki, üç, bir de şuradan alacağım. Şu şekilde dört. iki, üç, şu şekilde dört. Evet. Şuradaki olmadı arkadaşlar. Arkadaşlar şu ilmelerin dibinden şu şekilde birer tane ilmek çıkartıyorum ki açıklık olmasın diye. Çünkü orada bir delik, ajur gibi bir şey oluşuyor ve o hiç hoşuma gitmedi. iki, üç ve dört. Evet, tekrar yeniden dönüyorum arkadaşlar. Düz olarak örüyorum. Evet, kol ağzı aslında arkadaşlar ilk önce kolları örseymişsin benim için daha kolay olacakmış. Kolları ilk önce örmek daha güzel. Evet. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi bu artmalarımızı yaptım. Birkaç sırada ördüm. Şu e, artmaları yaptıktan sonra ilmek sayımız kaç tane olmuş bir saymak istiyorum arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli iki, elli dört, elli altı tane arkadaşlar.
ilmemiz olmuş ve bu elli altı ilmeği e, şuradaki ajurlarımız, şu deliklerimiz altı tane oluncaya kadar devam edeceğim. bir, iki, üç, benim dört tane olmuş. iki tane daha oluncaya kadar öreceğim. Ondan sonra şu kısmı yapacağız arkadaşlar. Ee, şu e, bu geçireceğimiz, yaptığımız halatı geçireceğiz arkadaşlar. İnşallah oraya kadar örelim. Ben tekrar geleyim. Evet arkadaşlar, şu ajurları nasıl yaptığımızı bir hatırlatmak istiyorum. Şu an ajur sırasındayım. Bir tane bakın kesme yaptım, bir tane arttırdım, dört tane örüyorum. bir, iki, üç, dört. Başına bir tane atıyorum. İkisini bir edip kesiyorum. Kestikten sonra dört tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört. Başına atıyorum. İkisini bir edip kesiyorum. Ve bu şekilde ajurlarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tam altı tane ajurumuz oluştu. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sıradan sonra iki sıra daha gidip geldim arkadaşlar. Ve şu an iç yüzdeyim. Buradan ilmek çıkartacağım arkadaşlar. Şu şekilde iki buçuk numara. Bakın size nasıl göstereyim. Şu şekilde iki buçuk numara şiş kullanıyorum. Bunu şuradan şu şekilde ipe geçirmiyorum arkadaşlar. İpe geçirme gereği duymadığım için şuradan şu üst kısımlardan şu bir bir ilmeleri bakın çok kolay ve basit oluyor. Şuradaki ilmeleri şu şekilde şişime geçiriyorum. İki buçuk numara şişe geçiriyorum. Şuradan şu şekilde tamamını bu şekilde geçireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şişime geçirdim iki buçuk numaralı şişime ve bunu arkadan bu şekilde Tek tek örüyorum arkadaşlar. Arkada iç kısımdan düz olarak örüyorum. Burası iç kısmı arkadaşlar. Ben iç kısımdan başlıyorum. Bu şekilde ilmelerimi tamamen şu şekilde bitireceğim. Evet, şimdi ikinci sıramı gidiyorum arkadaşlar. İkinci sıramı ters olarak örüyorum ve bu şekilde üç sıra öreceğim. Yani altı sıramı tamamlamış olacağım. üç sıra düz, üç sıra ters olmak üzere altı sırayı bu şekilde tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, bakın altı sırayı ben tamamladım. iki, dört, altı sırayı şöyle göstereyim bakın. Şu şekilde. Ve şimdi dış kısmını yapacağım arkadaşlar. Hemen bu iç kısımdan aynı şekilde ters olarak örüyorum ilmelerimi. Şu şekilde sıranın sonuna kadar bu şekilde örüp bitireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ben üç sırayı tamamladım. Bakın dördüncü sıraya giderken şu arkadan şöyle sayalım. bir, iki, üç. Bu dördüncü sıraya giderken ilmelerimi ortalıyorum arkadaşlar. Ortada beş tane ilmek kalacak şekilde hemen bir sağdan bir soldan bir ilmek kesiyorum. Başına bir tane atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Burada beş tane ilmek örüyorum. Düz olarak örüyorum. Tekrar başına atıyorum.
Buradan bir ilme daha kesiyorum arkadaşlar ve örmeme devam ediyorum. Şimdi bu dördüncü sıram arkadaşlar. İki sıra daha gidip geleceğim. Ondan sonra ikisini bir eşitleyerek ikisini birlikte keseceğim. Evet arkadaşlar, bakın burada şu düz yüzde, şurası düz yüzü. Şurası bakın iç yüzü arkadaşlar. Ve ikisinin arası boşluk bakın. İkisini bir kapatıyorum bu şekilde. Şu şekilde kapatarak bir sağdan bir soldan ilmeği alarak ikisini bir edeceğim arkadaşlar bu ilmeler. Ve ilme sayımızı e, kaç, elli altı tane ilmemiz vardı. Bu elli altı ilmemiz e, iki tane örüp bir tane keseceğim arkadaşlar. yetmiş üç olacak ilmek sayımız. Evet, şuradan geçirerek şu şekilde ikisini bir edip alıyorum. İlk ilmeğimi bu şekilde örüyorum arkadaşlar. Şişimin ucu tam şey yapmıyor. Evet. Bir buradan, bir buradan, bir öndeki şişten, bir arkadaki şişten, arada bir arkadaşlar ikisini bir alıyorum. Bakın şu öndeki şişime geçirip şu şekilde örüyorum. Evet, bir bundan, bir bundan, Evet. Ve arkadaki şişimi den alıp öne geçiriyorum. İkisini bir örüyorum. Arada bir. Evet. Bu şekilde sıranın sonuna kadar bakın tamamını şu şişime geçireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın arka ve önü birleştirdim. Şu şekilde bakın burada dar halatlarımızın gireceği yer ve iki sıra ben düz gidip geleceğim. Arkadan ve önden düz gidip geleceğim ve modelimizi kuracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın ben sıramı tamamladım ve hemen su dalgası modelimizi kuracağım. Arkadan düz olarak örüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sıranın sonuna kadar düz olarak öreceğiz. Evet, bakın modelimiz düz yüzde ters, arka yüzde düz olacak arkadaşlar. Bu şekilde kuracağız. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum.